Bugün sizlerle e, tatlı sularımızın biraz farklı bir sakinine, aynalı sazana yakından bakacağız. Yemek Sözlük'ten derlediğimiz bilgilerle hani bu balığı özel kılan ne, nasıl tanırız, faydaları var mı, soframıza nasıl gelir, bunları konuşalım istiyorum.
Evet, belki adını sıkça duydunuz ama e, detaylarını merak ediyorsunuzdur. Özellikle o kendine has ayna gibi parlayan pulları çok dikkat çekici.
Kesinlikle. Hem balıkçıların hem de böyle farklı lezzet arayanların ilgisini çekiyor. Bu yolculukta aynalı sazanın sadece hani dış görünüşüyle değil, besin değeriyle, yaşadığı çevreyle, hatta mutfaktaki potansiyeliyle neden önemli olduğunu anlamanıza yardımcı olmaya çalışacağız.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Nedir bu aynalı sazan? Yani onu diğer sazanlardan ayıran ne tam olarak?
Şöyle söyleyeyim, aslında bildiğimiz adi sazanın yani Cyprinus carpio'nun genetik bir varyasyonu bu. Bir tür kuzen gibi düşünebilirsiniz.
Anladım. En büyük farkı adını aldığı o pullar. Vücudunda daha seyrek ama çok daha büyük ve parlak pulları var. Gerçekten ayna gibi parlıyorlar.
Evet evet, o görüntü çok karakteristik.
Genellikle yan çizgi boyunca bir de sırt ve karın bölgesinde yoğunlaşıyor bu pullar. Rengi de grimsi kahverengiden yeşilimsiye doğru değişebiliyor.
Boyutları falan nasıl? Bayağı büyüyebiliyorlar diye duymuştum.
Evet, büyüyorlar. Uygun şartlarda kırk seksen santim boya e, iki kilodan on beş kiloya kadar ağırlığa ulaşabiliyor. Hatta şey yirmi yıldan fazla yaşayabildikleri bile biliniyor.
Vay canına, yirmi yıl tatlı su balığı için müthiş bir ömür.
Kesinlikle. Bir de ağız yapısı tipik sazan gibi, dipte beslenmeye uygun, hafif bıyıklı ve en önemlisi farklı su koşullarına karşı oldukça dayanıklı bir tür.
Peki nerelerde yaşar daha çok, hangi suları sever?
Genellikle durgun veya yavaş akan suları tercih ediyor. İşte göller, baraj gölleri, büyük nehirlerin sakin kısımları, hatta balık çiftlikleri. Buralar onun için ideal.
Türkiye'de de yaygın mı?
Hem de nasıl. Pek çok tatlı su kaynağımızda bulunuyor. Özellikle hmm, nasıl desem, dibi çamurlu veya bitkili olan yerleri daha çok seviyor.
Beslenme alışkanlıkları nasıl, seçici midir?
Yok, pek değil. Tam bir hepçil, yani omnivor. Menüsü oldukça geniş, su bitkileri, algiler, böcek larvaları, solucanlar, küçük kabuklular, hatta dipteki çürümüş organik maddeleri yani detritusu bile yiyor.
Oo, bayağı geniş bir menüymüş. Bu da herhalde dayanıklı olmasının bir sebebi değil mi?
Aynen öyle. Bu esneklik farklı ortamlara uyum sağlamasına çok yardımcı oluyor.
Gelelim faydalarına. Bize ne gibi artıları var bu balığın?
Şimdi sağlık açısından bakarsak öncelikle çok iyi bir protein kaynağı. Yüksek kaliteli protein içeriyor. Kas gelişimi, onarım için önemli bu.
Hı hı.
Sonra vitaminler var. A, B bir, B iki, B altı, C, E vitaminleri, folik asit, demir, fosfor, sodyum, potasyum gibi mineraller de cabası.
Bütün bunlar bağışıklık sistemini güçlendiriyor, enerji metabolizmasını destekliyor.
Omega üç var mı peki? O da çok konuşuluyor ya.
Var, evet. Belki bir somon kadar değil ama kalp ve beyin sağlığı için kritik olan omega üç yağ asitlerini de içeriyor. Bu da onu özellikle ekonomik bir seçenek haline getiriyor.
Yani hem besleyici hem de ulaşılabilir bir balık diyebiliriz.
Kesinlikle. Ayrıca eti genelde az yağlı ve sindirimi de oldukça kolay.
Sağlık faydaları bir yana, ekonomik ve sosyal yönleri de varmış sanırım. Balık çiftlikleri dediniz mesela.
Evet, evet, hızlı büyümesi ve dayanıklılığı sayesinde balık çiftlikleri, yani akuakültür için gerçekten ideal bir tür. Bu ne demek? Yerel ekonomiye katkı, istihdam, gıda güvenliğine destek demek.
Anlıyorum.
Bir de işin sportif yönü var. Büyük boyutlara ulaşabildiği için spor balıkçılığı yapanlar arasında da popüler. Oltayla mücadele etmek keyifli oluyor onlar için.
Doğada vakit geçirmek için de güzel bir bahane tabii.
Aynen, hem keyifli hem de stres azaltıcı bir aktivite sunuyor.
Peki gelelim en can alıcı soruya. Tadı nasıl? Yani aynalı sazan yenir mi? Sofraya koymaya değer mi?
Yenir yenir, kesinlikle yenir. Hatta doğru pişirildiğinde gayet lezzetli bir balık. Eti beyaz, sıkı ve dediğim gibi az yağlı.
Ama sanki bir aması var gibi hissettim.
Şöyle bir durum var, hani tatlı su balıklarına özgü hafif bir toprak ya da çamur kokusu olabiliyor bazen. Bu balığın yaşadığı ortamdan kaynaklanan doğal bir şey aslında.
Hmm, anladım. Peki bu koku rahatsız edici mi? Nasıl giderilir?
Rahatsız edici olabilir ama çözümü var. İyi temizlemek çok önemli. O iri pulları güzelce kazınır, iç organları çıkarılır, bol suyla yıkanır. Sonra o muhtemel kokuyu almak için mesela balığı bir süre sirkeli veya tuzlu suda bekletmek işe yarayabilir. Ya da üzerine bol limon sıkmak da etkili. Yemek Sözlük'teki notlarda da bu yöntemler öneriliyor.
Yani küçük bir ön hazırlıkla bu sorun aşılabiliyor.
Aynen öyle. Bir de tabii kılçıklı bir balık olduğunu unutmamak lazım. Yerken biraz dikkatli olmak gerekiyor.
Tamamdır. Peki nasıl pişirelim? Hangi yöntemler uygun olur?
Seçenek çok. Mesela fırında sebzelerle pişirmek hem sağlıklı hem de çok lezzetli oluyor. Patates, havuç, soğan, biraz baharat, mis gibi.
Fırın iyi fikirmiş. Başka?
Tavada kızartması da çok popüler. Özellikle mısır ununa bulayıp kızartınca çıtır çıtır oluyor, çok sevilir.
Evet, onu duymuştum.
Eğer balık büyükse ızgara ya da mangalda harika bir seçenek. O isli tat çok yakışıyor. Daha hafif bir şey isterseniz buğulama da yapabilirsiniz.
Kaynakta önerilen fırında sebzeli aynalı sazan tarifi de sanırım bu fırın yöntemine güzel bir örnek.
Kesinlikle. Sebzelerle birlikte hem lezzeti dengeleniyor hem de besleyici değeri artıyor.
Gerçekten de aynalı sazan, o ilk bakıştaki ilginç görünümünün ötesinde, yani besleyici yapısıyla, ekonomik katkılarıyla, mutfaktaki esnekliğiyle dikkat çekici bir balıkmış.
Evet öyle. Yani bu kısa sohbetimizde onun dünyasına küçük bir pencere açmaya çalıştık aslında.
Belki bundan sonra bir göl kenarında gördüğünüzde ya da ne bileyim bir balık tezgahında rastladığınızda ona biraz daha farklı bir gözle bakarsınız.
Kesinlikle sadece bir av değil, ekosistemin ve beslenme zincirimizin de bir parçası sonuçta.
Aynen öyle. Onu hatırlamak önemli. Son olarak belki şunu da düşünmekte fayda var. Aynalı sazan gibi hem bu kadar uyumlu, hem dayanıklı, hem de besleyici türler acaba gelecekte daha sürdürülebilir gıda kaynakları arayışımızda nasıl bir rol oynayabilirler? Bu da bence üzerinde düşünmeye değer bir soru.